Ömer sana izleteceğim bunu birazdan.
Abi neredesin? Abi. Abi.
Herkese merhaba. Ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bu gece bir gece serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Ömer bu arada senin de ilk gecen bu. Umarım hazırsındır Kosif'in gecelerine.
Ya hazır olmasam da yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz üzere lüks yalı mı desem, villa mı desem, konak mı, köşk mü, perili köşk mü, ne dersem diyeyim.
Her şey olabilir.
Burada bir gece geçireceğiz arkadaşlar. Ömer'cim hadi gel kardeşim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda o çok değerli, o kıymetli yorumlarınızı bekliyorum. Ne bekliyorsun Ömer? Ömer korktun mu? Hayrola kardeş?
Hadi gidelim abi. Sessiz ol da.
Ya şimdi ne yapacağım başka manyak. Arkadaşlar şu hale şurayı göstersene bence. Şurayı bir göster oğlum. Bu ne? Bu ne? Buraya gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ev burası arkadaşlar. Şuraya bak. Oğlum kaç katlı lan burası?
Bu gece bitmez, ben sana söyleyeyim.
Sence kaç katlı? Ben de bilmiyorum, bitmeyebilir bak.
Gel.
Ben de bilmiyorum, bitmeyebilir yani. Yani biz bitebiliriz bu gece. <laughs> Oğlum nasıl gireceğiz buraya Allah'ını seversen.
Abi şuraya bak.
Girmesek mi lan?
Ya geldik buraya. Kosifsin sen. Yürü hadi. Gireceğiz buraya.
Emin misin?
Gireceğiz, evet evet.
Hacı burası çok tehlikeli duruyor, bakar mısın?
Hadi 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 hadi. Bir şey olmaz.
Oğlum kapkaranlık içerisi. Bin tane oda vardır burada.
Ya hadi. Tamam hadi, ben arkandayım, merak etme.
Allah'ım yarabbim Ömer ya. Oğlum senin için tabii ilk olacak ya, heyecanlısın tabii.
Oy.
Ne yürüdüm yürüdüm. <laughs>
Açık mı orası?
Deneyeceğim. Gitti. Arkaya gidelim.
Gidelim. Çok karanlık ha.
Oğlum burada şu ışığı yak lan, ışığı yak oğlum, niye yakmadın? Heh. Bak.
Ne bunlar? Kapalı.
Ne bileyim oğlum niye böyle lan telli telli.
Burada kesin bir şey var abi. Bilmiyorum ki.
Dur bakalım önden gidelim.
Of, abi manzaraya bak.
Sonra manzara çok fena lan. Baksanıza arkadaşlar. Köprüye bak. İkinci köprü mü? Sandalye var, dikkat et. <laughs> Gelsene. Aşağıda bir kapı var.
Ne oldu? Biri mi var içeride?
Bilmiyorum ki.
Bir ışık mı yandı?
Gel bakayım, gel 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 gel. Biri mi var içeride?
Bilmiyorum.
Bak şuradan üstten de girebiliriz. Oraya girmeyelim. Alt katı deneyelim.
Alt kat.
Neden? Çünkü dedektif Kosif iş başında falan derim. Yok arkadaşlar yani biliyorsun bu işler bana göre değil.
Ne?
Baksana bir içeri doğru fener tutun, kimse yok.
Yok galiba kimse yok.
Masalar, sandalyeler var.
Aynen aynen.
Bir girelim içeri.
Girelim.
Açılacak mı lan? Açıldı.
Aha.
Çok sessiz ol. Gir gir gir. Ne yaptın ha?
Yavaş yavaş.
Bir sus bakalım, kimse var mı?
Ne oluyor?
Orada bir şey var gibi lan. Şu sandalyenin orada bak. Bak şurada. Ne o?
Yok be abi, yakışıyor da.
Allah belanı.
Abi bir kapat kapat.
Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat. Bak. Lan ışık kapat. Biri geliyor. Aman aman.
Ya yapma abi.
Gel.
Geliyor mu?
Kimdi oğlum o?
Güvenlik galiba. Büyük ihtimalle güvenlik.
Dakika bir gol bir amına.
Ya elli tane ses çıkardım be abi.
Oğlum ne yapayım? Bilerek mi yaptım oğlum? Görmüyorum lan. Ne burası oğlum? Ne var şurada, tutsana bir.
Ne bunlar?
Ekran var lan burada, tutsana bir şuraya.
Belli olur mu?
Arkadaşlar. Nereye girdik oğlum biz? G T A şifreleri yazıyor. <laughs> Lan ne heyecan yaşadık be. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Kosif şanssızlığı burada da bende ya. Ha, bak. Kaya falan. Burası deprem araştırma yeri falan mı acaba?
Aa, olabilir.
Olabilir mi? Enerji yazıyor çünkü. Bir şey enerji bu.
Evet evet olabilir.
Gel devam. Şurayı tut oğlum. Bak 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 var lan, burada bir kafa. Ulan kafa sandığım şey bayrakmış lan. Bayrakmış oğlum. Bunu sandım lan ben.
Bu ne?
Ananı avradım. Gel.
Gel. Işık, ışık. O neydi? O neydi? O neydi oğlum? Oğlum o ne lan? Arkadaşlar duyuyor musunuz bilmiyorum. El fenerini kapatayım.
Ya gel gidelim, cam açık kalmıştır, rüzgardandır, gel.
Gel gel. Ter içinde kaldım yine de. Bir piyano mu?
Bilmiyorum ki.
Yok, fotokopi makinesiymiş lan.
Canın almasın abi ya.
Ömer benimle birlikte gir oğlum. Korkuyorum, karanlığa bakıyorum ya.
Ya.
Merdivene bakar mısın? Arkadaşlar hayatım boyunca en korktuğum merdiven tarzı. Neden mi? Dinle şimdi. Duydun mu sesi?
Ne?
Duydun mu sesleri?
Neydi ya? Neydi o?
Oğlum ayak sesi işte ama. <laughs> Nedenini söylüyorum.
Ya ay yukarıdan ses duydum sandım.
Yok daha duymadım. Ömer. Su sesi geliyor oradan. Sağ mı gidelim? Yoksa sola mı?
Bence burası.
Oğlum su ter içinde kaldı.
Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum. Ay neymiş Allah Ha burası giriş kapısı bak bak.
Ne yapıyorsun?
Bak Can.
Ha, aynen.
Can. Şu ev tutsana, ben bakamıyorum oraya, karanlık, emin olalım. Var mı kimse, yok.
Yok yok.
Ömer bence bu kapının arkasında bir şeyler olabilir. Ne diyorsun kardeşim? Girelim mi?
Girelim hadi.
Biri olabilir ama bak.
Hadi hadi hadi. Kapıyı açtığım gibi içeri ışık tutacağım. Hadi.
Koşarak mı girelim oğlum?
Koşarak girme, ışık tutacağım sana.
Ne biz şey miyiz oğlum? SWAT ekibi miyiz oğlum? Baskına mı geldi? Ha!
Abi ne yapıyorsun?
Kendi açıldı. Kur'an çarpsın ben açmadım. Kur'an çarpsın ben ellemedim. Ömer bak, yemin ediyorum ben yapmadım.
Abi.
Yemin ediyorum bak Ömer çekim. Çekimden dolayı sanacaksın. Ben yapmadım Ömer, içeride biri olabilir.
Abi kapıyı mı tuttu?
İtti kapıyı.
Oo.
Ben bastım mı kapıya? Basmadım.
Perili köşk mü burası yoksa?
İteyim mi kapıyı? Ne bileyim oğlum. Şu an şirket olabilir de geçmişi ne?
Ne?
Anladın mı? Kim bilir kimler yaşadı burada, vefat etti.
Oo abi yapma deme öyle ya.
Açayım mı?
Aç aç.
Açıyorum.
<laughs> Aç. Yapacak bir şey yok.
Hazır mısın?
Aç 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 aç.
Gel buraya. İtiyorum.
Aç. Abi yok. Yok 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 bir şey yok, gel.
Gel, benle gel. Benle gel. Gir, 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 gir.
Gir kapıyı kapatalım, gir. Oğlum Resident Evil'deki kapılara benzemiyor mu?
Aynısı ya.
Değil mi? Sanki polis departmanı var ya Resident Evil ikide arkadaşlar.
Evet.
Bilenler yazsın yoruma. Şanlı bayrağımız var. Çok güzel değil mi bayrak yalnız? Hı?
Çok güzel.
O zaman burası ne biliyor musun?
Ne?
Yönetici odası, kontrol merkezi. Gel bir gezelim bakalım.
Aa, olabilir.
Ömer. Burada yiyecek bir şeyler var. Yer misin kardeşim?
Ne var?
Al at ağzına al. Al lan al, korkma. Badem var. Ömer gel. Oğlum burada bildiğin hayatım boyunca olmak istediğim kariyer.
Değil mi?
Top nokta değil mi? Masayı gördün mü?
Çok güzel.
Peki ben bu masaya... Kosif abiniz bu masaya gidip oturmadı mı ya?
Oturur.
Adam yarın bir gün gelse... Oğlum her yerde elini sürüyorum ha. İçeri alır ha. Vallahi ya. Ah.
Of. Tam yakıştı.
Oldum ben de.
Tam oldu.
Müdürüm herhalde şu an değil mi?
Müdürsün. Peki müdür müdür müdür?
Bilmiyorum. Güzelmiş ha müdür olmak. Arkadaşlar bir dakikalığına müdür olmaya davet ediyorum hepinizi lütfen.
Hop.
Yorum yap hemen aşağıya. Abone ol. Olmadın mı hala abone? Senin arkadaşlar şu yorum aynen abone olmayan arkadaşı bir muhasebeye gönderelim. İşlemlerini yapalım, çıkartalım, çıktısını alalım. <laughs> Sessiz. Şşş. Bence bu odadan çıkabiliriz artık Ömer.
Çıkalım mı?
Abi çıkalım, daha gezecek çok yerimiz var. Yukarısı bomboş.
Daha üst kata çıkmadık değil mi?
Daha üst kata gitme, bir de diğer taraf var.
Abo yürü gel.
Diyoruz.
Yapma ya işte hadi gel.
Ömer.
Ne?
Ömer.
Ne? Ne var?
Ne oldu, korktun mu? He? Hemen seni. Sessiz ol, çıkıyoruz. Arkadaşlar nasıl? Kocaman. Görüyor musunuz mekanı? Bitmiyor abi. Değil mi Ömer?
Daha kaç tane oda göreceğiz acaba?
Kaç saattir buradayız ya? Açıyorum, neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum.
Hadi aç.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sizi temin ederim. Videoda izlediyseniz görmüşsünüzdür. İsterseniz gidin başlarına izleyin. Ben bu kapıyı kendim açmadım. Eğer açtıysam da gerçekten montaj yaparken diyeceğim ki kendime püh Cihan sana. Yaptıklarını hatırlamıyorsun diyeceğim ama bilmiyorum. Çok emin değilim ya. Açmadım diye hatırlıyorum. Açıyorum.
Aç.
Gel. Yalnız bir şey söyleyeceğim Ömer sana. Arkadaşlar zaten seviyor. Like atıyorlar, yorum atıyorlar da abone de oluyorlar.
Hı.
Sen nasıl bir gecelerden sevdin mi bir gece? Heyecan dolu değil mi?
Çok heyecanlı.
Bizim diğer videolarımıza kıyasla daha farklı bir tadı var değil mi?
Evet. Bak o ormanda ilk korktuğum kadar şu an daha fazla korkuyorum.
Değil mi? Değil mi?
Şu an daha fazla bir tırstayım.
Ya. Kosif korku. Kosku. <laughs> Bir tane daha merdiven çıkmamız gerekiyor kardeşim.
Kardeşim daha kaçtan çıkacağız oğlum? Oğlum ne kadar ses çıkartıyor.
Merdivenden abi felaket ses çıkarıyor baksana.
Oğlum Ömer yemin ediyorum var şey gibisin ha. Dana gibisin ya. Oğlum bu nasıl ses lan?
Senden de çıkıyor aynı ses.
Senden acayip çıkıyor oğlum.
Hayır bak çık hadi.
Hadi al bak.
Ya yavaş yavaş çıkıyorsun. Al ben de yavaş yavaş çıkayım.
Ay gördün mü? Çıkıyor senden. yüz kilosun oğlum. Oğlum biz neredeyiz? Çatı katı mı orası?
Bitti mi? Bu kadar mı?
Ömer şu koltuğu çeksene. Nerede duralım? Oğlum bu su sesi var ya aşağıdaki en çok geliyor. Ömer açık kapı var orada.
Hayır.
Gel sen bu sefer buradan gidelim gel. Burada bir şey. Oğlum bu ne lan? Ömer şuradan şöyle birinin geldiğini düşünsene.
Aa, aa.
Sessiz. Ses mi geldi?
Sanki geldi mi? Tellere vurmadın değil mi sen?
Hayır canım hiç dokunmadım. Ben yapmadım. Duydun mu?
Evet evet geliyor bize.
Arkanda ışık var.
Nasıl? Abi yok. Abi neredesin? Abi. Abi. Lan.
Burası neresi?
Abi bir tane daha çıkıyor şuraya bak.
Burası ne oğlum?
Ne burası?
Çıkalım çatı katı.
Abi çatı katı sıkıntı ya.
Çıkmayalım mı?
Çıkma çıkma çatı katı sıkıntı.
Kimin odası lan burası?
Ne var bunda? Ne bu?
Çek bakayım orada.
Abi ne? Bunlar ne?
Allah kahretmesin ya.
Oo, bunlar ne?
Oğlum R C araba var lan burada.
Aa.
Ana lan burada. Oğlum. Bunlar ne lan?
Yok artık.
Oğlum bir tane daha var. Baksana buradaki. Oğlum bir tane daha var. Oğlum nereye geldik lan biz?
Skyline mi bu? G T R değil mi?
Aynen gitarın şey.
Of. Abi şunların kumandasını bulsana, şunları oynayalım.
Oğlum şuna bak. Traxxas lan.
Hop.
Oğlum nereye geldik biz? Nereye?
Yavaş.
Bak ne alaka lan? Ne işimiz var lan burada?
Bilmiyorum ne alaka olduğunu da.
<laughs>
Şunların kumandasını bulsana, şunlarla oynayalım biraz.
O civarda bunların kumandası yok. Bir değişik lan.
Of.
Oğlum bu nasıl kumanda?
O ne abi?
Oğlum bunu ben nerede açtığını bilmiyorum lan bu. Bu çok değil, çok değişik bir kumanda.
Karışmasak mı?
Buna hiç girmeyelim.
Karışma karışma boş ver. Yatıp uyusak mı ya? Biraz tırsmaya başladım ben ha.
E niye, neyine R C araçlara mı tırsın?
Bu ne iş dönüyor burada, ben anlamadım.
Ben de işe burası. Abi.
Ne ya yine ne ya?
Of. Şu an görünmüyor. Şu an görünmüyor. Yemin ediyorum sana. Bak bunu sana yaşatmam lazım. Bunu görmen lazım. Şu an ben kendimi görüyorum o aynada.
O ne lan?
O bak şu böyle tut, böyle tut, böyle tut. Telefonum nerede? Böyle tut. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim şu anda. Yani inanamayacaksın şu an. Çevir bir yüzünü oraya. Yüzünü çevir oraya. Çevir. Bakıyorsun hiçbir şey göremiyorsun değil mi?
Yok hiçbir şey yok.
Tamam şimdi dön buraya. Şimdi ben çekeceğim. Arkadaşlar bakın fotoğrafını çekiyorum. Gördünüz mü? Hatta video kaydı alıyorum. Bunu, bunu yükleyeceğim size. Bakın bakın şu an kendimi görüyorum. Ömer sana izleteceğim bunu birazdan. Bak gerçek olduğunu şurada anlarsın.
Ya kendini nasıl görüyorsun?
Şu an inanamayacaksın. Gör, gördüğün kare karşısında inanamayacaksın. Bak çok sesim çıktı bak. Biz neredeyiz oğlum? Bana söyle. Ömer. Ömer sana izleteceğim bunu birazdan. Bak.
Burada gözükmüyor.
Gerçek olduğunu şurada anlarsın. Ömer sana izleteceğim.
Oo, oo.
Çevir bir daha oraya yüzünü.
Yok burada gözükmüyor.
Bak bir daha izle. Görüyorum. Ömer sana izleteceğim bunu birazdan.
Oo.
Niye öyle? Oğlum niye öyle lan?
Üzerimize oynanan bir oyun mu bu yoksa?
Ne bileyim oğlum. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Kafayı yiyeceğim şu an. Şu an kendimi görüyorum ve korkuyorum şu anda.
Bakma bakma, gel gidelim buradan.
Bak bakmak istemiyorum, yürü buradan.
Gel gel gel.
Şu an gerçekten diyorum, bak bana bakıyor hala.
Yürü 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 yürü. Abi.
Dur tut tut.
Işık kapatayım, ışık kapatayım. Nerede nerede nerede? Nerede? Kapattım kapattım. Kapattım.
Kimdi oğlum? Çok sessiz ol gel. Lan Allah kahretmesin. Yukarı çıktı. Yukarıdan indi. Herhalde yukarıda otur. Yürü yürü yürü. Koş koş koş. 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 Lan dikkat et.
Abi abi.
Lan
Abi.
gel gel. Geliyor mu? Baksana bir. Geliyor. Geliyor. Saklan burada. Burada ne var? Bilardo masası var. Gel gel. Gel gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel. Işık kapat. Arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Dur ben çıkayım açayım bekle.
Ömer. Bir dakika. Burası şuraları çekmişim. Ömer.
Ne yaptı o burada?
Burası ne?
Ne yaptı o az önce?
Bilmiyorum, bizim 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 sesimize geldi. Bence kapıyı kilitleyeyim önce. Tamam, buraya bir daha girmesin kimse. Burada geceleyelim.
Abi o ne?
Gel Ömer. Geldi. Bekle, kapıyı kilitleyip geliyorum, tamam. Geldim geldim geldim. Kilitledim. Bunlar ne lan? Bataryalar düşmüş. Kilitledim, daha bir şey olmaz. Gel gel gel. Gel. Çıkalım hadi gel. Arkadaşlar burada harbiden bilardo masası mı var ya? Harbiden öyle lan. Ömer bak kardeşim. Biz bence bak kapı, kapıyı da kilitledim.
Hmm.
Burada yatalım. O değil de patron koltuğuna bir oturmamız yok mu ya?
Hadi.
Hadi gel. Burası patron koltuğu mu? Olmaz. Patron mu oldum lan ben?
Patron Kosif.
Oh be. Arkadaşlar hayatım boyunca çalıştım. Video çektim. Bir sürü badire atlattım. Korku evlerinde bir gece geçirdim. Yeri geldi ormanda sabahladım. Ama hiçbiri buradaki kadar karanlık değildi.
Zifiri karanlıktayız ya.
O yüzden bu koltuğu hak ettiğimi düşünüyorum.
Kesinlikle hak ettim.
Gerçekten. <laughs> Kendimi patron gibi hissetmeye başlamam peki.
Çok iyi.
Ömer düzgün çek ha. Ay. Oğlum benim uykum gelmeye başladı yalnız ha. Saat geç oldu bir de yoruldum. Yemin ediyorum yoruldum. Artık burada yatalım bence. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere patron odasına en sonunda ulaştık.
Ömer ben bu koltukta uyurum bak. Yatıyor arkaya. Görüyor musun?
Görüyorum.
Bak sen de bence şuradaki karşıdaki koltuklara yat. Misafirim ol benim bugün.
Misafirin mi olayım?
Evet gel burada bak burada. Burada. Ona ne yapıyordun?
Oo abi şuraya bak.
Gel gel burada bir şey. Gel mübaleye gel ama. <laughs> Gel gel gel.
Ziyafet var burada, ziyafet.
Gel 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 gel. Ya, bu bu mu ya? Bu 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 kay. Ömer. At ağzına. Al kulağına. Al. Önce sen yiyeceksin zaten. Önce ben yiyeceğim. Önce. Ağzını yiyeceğim.
Abi çok da yemeyelim ya, yiyelim mi? Yeter, yatıp uyuyalım, bırak ya.
Oğlum nereye düşürdün lan?
<laughs> Şuraya bir yere düştü.
Ne gülüyorsun oğlum ya?
Yatıp uyuyalım diyorum, oturdun yemek yiyorsun ya.
Oğlum karnım acıktı. Oğlum bir saattir kovalamaca oynuyoruz evde. Yat bakalım bir bak bakalım. Hacı çok güzel değil mi?
Çok iyi ya, baksana şuraya.
Arkadaşlar böyle bir sabaha uyanacağım bu sabah ya.
Of.
İnanabiliyor musunuz? Bir uyanacağız. Ömer sen de. Seni işte İstanbul Boğazı'nda uyandıracağım Ömer. Daha ne yapabilirim senin için kardeşim? Üçüncü gününde lan. Öyle arkadaşlar hadi gelin içeri girelim. Bakalım yarın sabah nasıl bir güne uyanacağız. Uykum geldi. Çok uykum geldi.
Yuhum gelir.
Çok uykum geldi. Ömer hadi sen de oraya yat, ben buraya yatacağım.
Patron koltuğunda.
Var mı daha ötesi anısı?
Yani yok, daha ötesi yok.
Yok vallahi yok. Ömer iyi geceler kardeşim.
İyi geceler abi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Güzel de aksiyon doluydu bu gece.
Aynen. Abi. Ay. Abi bu, ne olmuş? Kalk Cihan abi. Cihan abi. Cihan abi. Kalk, sabah olmuş, kalk.
Ne?
Kalk kalk, sabah olmuş. Abi televizyon falan açık.
Ne televizyon lan?
Çalışanlar mı geldi? Ne oldu?
Aa.
Kalk gidelim, kalk kalk.
Bunlar nereden geldi oğlum?
Kalk.
Oğlum kim girdi oraya?
Bilmiyorum ki. Ya nasıl uyuduk bu kadar?
Oğlum, oğlum saat kaç? Oha saat on bir olmuş oğlum.
Oha.
Patron mu geldi? Bizi uyandırmadı mı? Kıy kıyamadı adam o zaman.
Uyandırdı.
<laughs> Nasıl iş oğlum bu? Gel lan balkona bakalım. Ya havanın güzelliğine bak.
Akşam bir ayrı, sabah bir ayrı be burası da.
Kim açtı?
Bilmiyorum ki. Sen mi açtın gece?
Bak bizim su şişeleri falan da yok.
Bunları falan hep almışlar.
Yenilemişler, birileri girmiş biz uyurken.
Anam.
Hadi çıkalım abi, çıkalım. Günaydın.
Günaydın Can Bey, arabanızın anahtarı.
Teşekkür ederim.